Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zoran. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Mobile Legends Bang Bang'da e, yeni bir maç açacağız. Bizden Liberty var. Kardeşim zaten Hanabi oynuyor. Layla var Kinsar olarak. Güzel bir oyuncu. Cecil onu bilmiyorum. Her neyse Odette de var. Karşı takımı bu arada Hanzo ile Franco gördüm. O iki karakter zaten e, güzel güçlü karakterler arkadaşlar. E, ben destekle birlikte gideceğim çünkü e, destek ortadan da büyücü gidiyor, aslında güzel e, yapabiliriz. Ben e, kısa sürede bir kaslayayım bunu. E, dört seviye yapayım çünkü biliyorsunuz zaten dört seviye olmadan e, fightlara girmek yani saçmalıktır arkadaşlar. Zaten o, o bence o yüzden e, kalkan veriyor başta e, seviye kasmamız için arkadaşlar. Yani bence siz de e, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ortada Hanabi var e, bizimkinin karşısında. Hanabi bence o bizimkini alır. E, evet alır bence. Ortaya bizimkine destek gerekiyor. Ben zaten destek veremem. E, çünkü ben savaşçıyım arkadaşlar. Benim yerim malum.
You what fighting really is.
Abi bu kertenkele midir nedir onu bir alalım. Tamam, artık mecbur ortaya gideceğim arkadaşlar. Mecbur yani. Abicim siz ne yapanız ya?
With invincibility comes solitude.
Anam. Ya abicim ka- kaçıp gitmekle olmuyor. Tamam. Ben bir tane suikast e, yapacağım. Sana sen göreceksin, tamam mı? Sen göreceksin benle oynamayı. Kafa kafaya durmayı. Sana göstereceğim ben. Tamam, her neyse çok şey yapmayalım. Abi. Ben bir dört seviye olamadım ya. dört seviye olsaydım güzel olurdu da. Ama olamadık maalesef şimdi.
These blades are my teeth,
Nereye kaçan?
and I'm all bite and no bark.
Ya nereye kaçan kanka? Ya öldüm ya. Ananı avradını. Ya öldürmek için sadece var ya. Bilmiyorum kinlendim mi ne yaptım artık orada anlamadım ama adamı öldüresine koştum. Kulenin içine zaten gördünüz ya orada. Aa, büyücü güçlendi bizim büyücü. Çünkü artık kendi başına Hanabi ile e, şey yapabiliyor, fightlaşabiliyor artık. Ben yani yine de tek olduğu için e, çok bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Burada Hanabi'yi bir avlamak istiyorum artık. Hanabi sen kim ya? Sen kim? Ya ananı avradın ya. Ya Hanabi öyle bir koşuyor ki, öyle bir ko- şerefsiz öyle bir koşuyor ki. Bizim ta- takımdaki Hanabi'yi karşısına koysam ağlar.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Tamam. Çok sinir oldum ya. Bir de Hanzo'ya biraz önce beleş şil verdim ya.
Tamam, buradaki ben dört seviye olayım. Oldum zaten dört seviye. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı e, ve yorumlara e, sabitlediğim kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Kardeşim bu arada aşağıdan e, kule almayı başardı. E, aşağıda üç kişi ne yapıyorsunuz lan? Ya abi büyücü ortadan gitmek yerine nereden gidiyor? Şimdi mecbur gideceğim şeye ya. Ortaya. Ya Hana böyle bir geliş şey yapıyor ki. Artist. Artist. <laughs> O, nasıl, o nasıl bir şeydi lan? Tamam Hana e, kardeşim zaten şeyden gidiyor. Ben kaplumbağayı o zaman alayım abicim. Şimdi ben almazsam e, savaşçı yok takımda. Yani e, bizimkiler e, zor alırlar. Zaten orta, oha orta mı? Ya bizimki yanlış yaptı ortada öyle girerek. Elini kolunu sallayarak öyle girirse zaten olacağı e, belliydi. Ben de o sırada kaplumbağayı aldım. Güzel avantaj yakaladım abicim.
I'll show you what fighting really is.
Tamam.
Ashura!
Ana lan kilini çalamadım adamın. Ya abi. Her neyse. Şimdi ya ben nereye tutayım ya?
Thing in the world.
Bir dakika.
Having no one to
Bir dakika. Hapşırma. <coughs> Tamam abi. Hapşurduk geldik. Sol zaten alamayacaklar. Ee, ana ben unuttum lan. Kuleyi unuttum hapşururken. Ya Franco bir çekme. Ananı avradını. Ya o bizim desteğimiz. Oo, oha. Lan o bizim desteğimiz falan dedim. Bir tane ultisini açtı. İkisi de öldü lan. Anasını avradını. Ya sen Hanzo'ysan kardeşim ben de Martis'im tamam mı? Ben de Martis'im kanka. Ya adam adam ölmemiş lan. Ben de sandım adam öldü. <laughs> Adam klonunu klonunu öne koymuş. Ben de seviniyorum ki öldürdüm. Ana bak şimdi. Ananı avradını kanka yapma be ya. Öldüm ya. Ya Hanzo nasıl öldürüyor? Franco çekiyor, Hanzo vuruyor. iki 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 gidiyorum ya. Ya sıfır gideceğim oyunda. Oğlum Odette nasıl üç sıfır gidiyor? Ya şaşırıyorum ya. Bana bir ben gideceğim desteğe. Ama ortayı da bırakmak istemiyorum. Bizim Layla çok güzel oynuyor harbi. Biraz önce de ben onunla oyun oynadım. Kardeşim ben o harbi öyle bir güzel oyun sergiledi ki e, hayran kaldım aslında oynanışına. Ya kanka vurup kaçmakla olmuyor işte o işler. Tamam vuruş vurup kaçmakla olmuyor o işler.
Vurup kaçmakla olmuyor işler diyorum ben sana. Ya adam vuruyor kaçıyor, vuruyor kaçıyor, şerefsiz. Bir uzak yani e, yakın mesafe olduğum için onlara avantaj ya. Onun için. Tamam, Layla oradan gidip kule alacak zaten eminim. Ee, biz de buradan bir kule kırabilirsek e, çok ama çok güzel olur. Tamam ya, Hanzo'nun şu klonu var ya. Çileden çıkartıyor. Tamam, ben de burada bir Mart şeyinden kasayım abicim. Ne kadar kasırsam o kadar benim için iyi olur diyorum ben.
Solitude.
Esmeralda şeyler ya.
Ana.
Sakin ol ya.
Ya Esmeralda nereye kaçan ya? Adam vuruyor koçuyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Tamam sen de o zaten. Kardeşim aldı Esmeralda'nın ağzına bir tane tokadı yapıştırdı diyorum. Ya Hanzo'ya baksana, şerefsiz kaçıyor ya. Ya beni gören de kaçıyor zaten. Adam suikastçı, neye, neye kaçıyorsun? Kanka ee, <clears throat> bana bir destek gerekiyor çünkü
All bite and no.
e, birisi gelip çalabilir her an. Ondan korkuyorum. Tamam. Tamam aldım. Güzel. O ya Hanzo falan. Sen kaç. Kaç, ben geliyorum kanka. Kaç ben. Ya şu Esmeralda bir kaçıyor bir gidiyor bir geliyor. Şerefsiz ya. Sinir oldum var ya. Esmeralda'dır nedir artık. Çileden çıkarttı beni. Hele Hanzo'ya bak, hele Hanzo'ya. Bak hele bak bak. Tamam sen bekle, ben gireceğim.
The worst thing in the world.
Tamam. Buradaki Hanabi'yi de pusu kurarak öldürdüm kolay bir şekilde. Bizim e, Layla ne çok iyi ne de çok kötü oynamıyor. E, normal bir seviyede oynuyor. Kanka ne yaptın ya? Oo var ya. Hanzo görüyor, bir şey yapamıyor. Arkaya gidiyor. Şerefsiz. Tamam ben Hanabi'ye desteğe gittim. Aa Esmeralda'nın aslında girsen ben arkadan geliyorum. Ya yine kaçan ya. Ya şerefsiz orospu.
Buradan bir şey var. Gel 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 gel.
Çileden çık. Çileden çıkardı beni.
Ya bunun hızlı koşması var ya, o yüzden. Aa, öleceğim ben bu arada. Hanzo geldi. Ya şerefsiz geliyor, kill çalıyor. Bizde Odette de bu arada güzel oynuyor. Biz kuleyi vermedik diye düşünüyorum. Evet, vermemişiz ama soldan her an verebiliriz. Hanabi e, doğduğun zaman e, hızlı bir şekilde oraya gitmesi gerekiyor. <clears throat> Ya karşısındaki Layla ya bizimkine, o yüzden şey yapamıyor. Ana öldü lan. Bizimki öldü. Tamam, Odette de gitti. Odette de ne yapıyorsun? Franco seni alır ya.
And I'm
Kule ölme. Kule kırılma. Kuleyi koru, tamam, güzel güzel güzel. Koridoru ittir. Oha lan, Lord ne ara doğmuş? Fark etmemişim. Lord'a herkes toplansa aslında kolay bir şekilde Lord'u alabiliriz. Ama ben burada koridor ittiriyorum. Maalesef dört yüz on dört hasar güzel. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Destek falan istemeden Lord'a mı girilir? Bekle ben gireyim. Tamam gelsene o zaman yardıma. Oğlum adamlar gelip çalacak. Gelsene. Neye ışınlanıyorsun? Bana acil yardım. Bana acil yardım gerekiyor var ya.
To shreds.
Tamam Layla geldi ya. Kral ya. Adam adam biliyor oyunu. Adam oynamayı biliyor. Çaldı ama her neyse.
The worst thing in the world.
Çalsa da bizim için çaldı. Takım için. Lan ne alaka? Ne ara kule falan kırdılar bunlar.
Ashura!
Ya adam anca al anca al killeri ya. Sömür killeri, tamam mı? Ya şerefsiz var ya. Killeri sömür anca. <clears throat> Ses mi oldu lan benim? Ya oğlum adamlar öyle bir kontra atağa geçtiler ki var ya. Ananı avradını, tamam mı? Orayı da aldılar. Şerefsizler. Bu Esmeralda da var ya abi. Öyle bir koşuyor ki o yüzden alamıyor muyuz? Tam Lord nereden gidiyor bu arada? Lord hala doğmamış bu arada. Tam Esmeralda'yı alın. Ya ananı tamam mı senin ya? Öyle bir koşuyor ki adam.
I'll show you what fighting really
Bizim bu arada şey doğdu mu? Ee, ismi neydi onun? Ya şerefsiz var ya.
Bizim Lord doğdu mu bu arada? Ne ara doğdu? Ne ara öldü? Ben anlamadım. Ya en sinirlendiğim maç ya. Ya var ya öyle bir sinir oluyorum ki. Bir de Hanzo <clears throat> geliyor. Bak mesela Esmeralda ile e, fightlaşıyoruz. Hanzo geliyor beni öldürüyor. Yani o sırada. Anlatabileyim mi? Ana aşağıya da almışlar zaten. Ben neden ikinci ultiyi kullandım bilmeden oldu. Ya zaten şey de boş yere gitti. Bak yine öyle bir koşuyor ki şerefsiz. Böyle koşmak yok ya. Ben o zaman ortadaki ana bir falan alacağım ya mecbur. Ya yine Hanzo geldi ya. Ya adam hep öldüğüm zaman var ya. Canım bir kalıyor. Tamam. Geliyor öldürüyor. Koridor ittirin, koridor ittir. Bir dakika. Abi şaka maka boyunu çevirirsek var ya. Çok güzel olacak ama bizde en iyi oynayan kim? Odette, daha sonra da benim. <coughs> Abi. Ya Lord'u da şimdi alacaklar var ya. Oradan da bir yöne geçecekler. Ya şu Hanzo'nun e, ultisi e, nasıl söyleyeyim? Adamla mesela fightlaşıyoruz. Geliyor canım e, dibinde olduğu zaman geliyor öldürüyor. O şeyine sinir oluyorum. Tamam ben herkesin kafası karışıkken şey yapayım abicim. Biz bir kontra atağa geçebilirsek e, yani çok ama çok güzel olacak. Ama geçemiyoruz işte. E, sorun orada abicim. Ben bu arada beni unutmuşken herkes e, gideyim anana verdim. Ya kim onu diyor ya? Layla mı unutacak? Oha! O ne? O nasıl bir kaçıştı lan? Layla var ya öyle bir vurdu ki bana. Tamam ışınlanalım. Lan o nasıl bir vuruş? Layla öyle bir vurdu ki.
Having no one to fight.
Yukarıdan gittiğimde de unutmuyorlar. Aşağıda da unutmuyorlar. Ben nereden gideyim ki? Abi ben o zaman tank kasacağım ya. Var ya tank kasma, tank kasmazsam daha da kötü olacak. Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var? Abicim ya Layla yine geldi ya. Üf, güzel güzel güzel. Güzel kaçtım abicim. Bir dakika arkadaşlar geliyorum şimdi.
<clears throat> Geliyorum abicim. Abi Lord'u da aldılar bu arada. Tamam. Lord'u bir dakika öl. Oha beş kişi oradan gidiyor. Ananı avradını. Tamam, al burayı, al burayı. Al burayı. Al burayı, tamam güzel. Güzel güzel güzel. Gidelim abicim buradan. Ana. Ya Lord bana bakacak. Lord bana bakacak abi. Lord bana bakacak, o yüzden birazcık temkinli, nasıl söyleyeyim? Birazcık dikkatli olmam gerek. Ana ışınlanmam gerekiyor. Lan gitti kule bu arada. Hayatta kurtaramam. Abi var ya. Zaten alamayacaktık. Bu oyunu sinirlenmiştim. Bir yıldızda böyle yani kaybettik arkadaşlar. En güzel oynadım aslında. M V P kim oldu? Ya, e, yani bence Odette oldu. Elimden geleni yaptım ama olmadı abi. Başaramadık. Videom bu kadar arkadaşlar. Kan- kardeşimin kanalıma abone olmayı e, ve e, ikimizin de <clears throat> e, videolarımızı izleyip videolarımızı yorum yapmayı unutmayın. Hadi o zaman bay bay, görüşürüz.